Çok iyi. Bir tekrar daha alalım.
Kayda giriyoruz. Kayda giriyoruz.
Kayda girdik. Seni bir göreyim, ona göre bir şey.
Biraz daha yakınlaşmak.
Biraz daha yakınlaşmak. Şöyle.
Bir yıl için olacak ya, orası biraz yanıltabilir, biraz. Siz de lütfen biraz daha. Sağ olun.
Okey miyiz?
Okey, tamam, şöyle olsun, bir saniye, şöyle olsun. Biz bu tarafa dönelim. Bakışma yapalım.
Olabilir, olabilir. Şöyle. Tamam. Hazır mıyız? Başlatıyorum. Evet. 3, 2, 1, oyun. Bravo.
Aşırı mutluyum böyle bir şey deneyimlediğim için, böyle bir hikayenin içinde Serenay ve Burak. Şahaneydi yani. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel geçer.
Evet, çok kısa kaldı. Biraz biz filmden diziden bahsetmek istiyoruz ama Adana'da nasıl çekimler gerçekleşti, nasıl zorlukları oldu, çekim zorlukları neler oldu? Hani fragmanda çünkü tüyler ürpertici sahneler de var. O sahneler nasıl geçti?
Çok güzel sahneler var. Yani güzel geçti. Sadece Adana'nın tabii herkesin bildiği bir sıcağı var. Ya onun dışında yani işimiz ve en iyi şekilde yapmaya çalıştık.
Kebap yediniz mi efendim?
Başka hiçbir şey yemedik.
Siz Adana'yı çok sevdiniz diye biliyoruz.
Çok sevdim ben Adana'yı. Özledim bile. Yani bir son gitmeyi istediğim yerler vardı, onu tamamlayamadım. Çok sevdik. Yani bir hakikaten ekipçe de bir aile olduk.